Enes Batur Distract. Yok he, YouTuber'ların düşüşünü söyleyeceğim. Velet, velet değilim. Baş. Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık DNF'i? Yok lan, ben niye bu videoyu çekiyorum ya? Sıkıldığım için olabilir mi? Bir dakika. Dur. Nereye gitti lan o? Boş ver. Dur lan dur. Düz dur. Amına. Mükemmel sanatlar yapıyorum şu an burada. Niye videolarım izlenmiyor ya? Bok gibi kalitede olduğu için olabilir mi? Oğlum elim acıyor. O. Bir dakika. Evet, bir bokla uğraşıyorum ama ne? Bir işimize yaramayacak aslında. Video 2 saat olacak herhalde. Kimin karşısına çıkıyor ki benim videolarım? Kimsenin tabii ki. Benim videolarım bok gibi arkadaşım. Kimse izlemez. Niye izlesinler? Neyse, size hayat hikayelerimden bir tanesinden bahsedeceğim. Sıkıldım. Hangisinden başlayayım ki? Bir sürü var ama. Neyse. Lan ne yapıyorum ben? Niye kameraya bak? Ay. Oğlum çekilmiyor.
Tek yeteneğim bu herhalde benim. Ben büyüyünce YouTuber olacağım. Lan! Çıktı. Allah. Pıs. Yeter yeter. Şöyle geçeyim. Çok zor lan. Şu an nasıl gözüktüğünü göstereyim mi size? Bakın ne yaptığımı göstereceğim hatta. Şey yapıyorum işte. Şu üstüne bant falan geçiriyorum, altından da böyle gözüküyor. Yansıyor ama oraya bana yansımıyor işte. Bunu doldurmaya çalışacağım. 20 saat sürer. Zor yalnız ha, basit gözüküyor ama. Mami Baturay'ı taklit ediyorsun. Videonu izlenmeyince alıyorsun. Ağla Mami, ağla. Sen yerinde dur. Mis. Mis bir şey olmuş şaka. Hiçbir bok yapmadan benden daha çok like alabiliyorlar ya. Ben 16 like'da <laughs> hiçbir bok yapmıyorlar ama. Küçücük hareketler yapıyorlar. 20 milyon like al sana. Açıktı. Acıyor oğlum oğlum. Ağzını. Lütfen olur musun? Canım kardeşim. Oh. Oha, çok tatlı oldu lan. Canım acıyor, canım acıyor, canım acıyor. Oldu değil mi lan? Artık olmuş.
Ben anneme babama hakim olmak istediğimi söylüyorum ama ben YouTuber olmak istiyorum büyüyünce. Bir bok olamazsam hakim olacağım. Bana ne beni koy. İstediğim şeyleri yapmak varken niye canını sıkıyorsun bebeğim? 7 dakika olmuş lan. Yuh. Ne ara? 2 saat olacak herhalde video. Sabahtan beri dır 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 konuşuyorsun. Kendimle konuşuyorum ben yalnız. <laughs> Videoyu post.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum abi. Dur, şu anki halimi göstereceğim. Şunu da takayım. Evet. Bayağı bir oldu. Gözükmüyor ama şeffaf olanlar. Yarısı dolu şu an bunun. Hatta hepsi dolu. Şöyle. Getir lan şunu. Mami bu tubayı ediyorsun. Videonu izlenmeyince alıyorsun. Ağla mami. Ağla. Yanlarıma 1 liralık video dediniz. Avrupa'ya gitseniz de beni geçemediniz. Oturduğum halde bile fark atıyorsam sizi. Ayağa kaldırmayın, elinizde yanar her dizi. Ben yoksam sizi yaptım değil. Bir şarkı attım. Bak en sevdiğim de şu. Çaldığın o terliği yerine koy lütfen. Ne istedin terlikten? Ayılar terlik giymez. Aradığın kucaksa en göbeklisinden. O zaman başka ya vereyim coşkuyu en güzelinden.
Ben çaldığın o terliği yerine koy lütfen. Ne istedin terlikten? Oğlum ben niye Enes Batur şarkıları söylüyorum? Ay, bu aralar çok pis Berkay Akçay fanıyım. Zaten doğduğumdan beri öyleyim. Ama YouTube'a dönmüyorlar işte. İzlediğim tüm YouTuber'lar YouTube'a dönmüyor. Bir tek bazıları var onlar. Onları izliyorum. Veya At Kafası'nın, Berkay Akçay'ın eski videolarını, Enes Batur'un eski videolarını. Ama mesela ezberimde olan bir şarkı var. At kafası. Aa, fil 5K. Fil bekle, videoyu kapatıyorum. Sonra açarım.